Şimdi abi bugün sizlere bir FNAF fan oyunu göstereceğim. Adı JRS ki eminim adı tanıdık geliyordur. Bir yerden hatırlıyorsunuz değil mi? Juniors abi. Hani FNAF 6 minigame'inde vardı ya Juniors Mekan JRS diye. Onunla ilgili bir fan oyunu sanırım. Ama fan oyunu dediğim gibi. 3 tane fragman çıkmış. Onlara bakacağız ve umarım videodan telif yemem. Ve bu oyun cidden çok iyi duruyor. Şimdi hadi bakayım. Bu arada sizde zaten videonun kalitesi düşüyor. Ben kaliteyi direkt HD'ye alayım. Aynen. Şu an yapan kişilerin adını gösteriyor. Bu arada ben telif gelmesin diye bu görüntüleri ters çevirmiş olabilirim. Olmayabilirim. Gizemli bir şeyler diyor. Nasıl ya? Yıllardır izole edildi. Son bir şey var diyor da kelimenin anlamını bilmiyorum. Bu arada kaliteyi görüyorsunuz zaten. Görüntü kalitesini bahsetmiyorum bile. Oynanış görüntüsü verdi. Ve bu oyun Security Breach gibi yürüyebiliyoruz. Arkandan seni izliyor. Arkanda izliyor yazıyordu. Domuz kostümü mü o? İçinde kanman. Çakma puppet. Aynen puppet. Ha, Balon Boy. Bonnie. Oo. Bu arada ben bu fragmanları daha önce izlememiştim. Oyun cidden duruyor yani. Adam gibi, taş gibi. Sürekli karşıma çıkıyordu zaten de hiç bakmamıştım, bilmiyorum.
I know it's been difficult. This line of work certainly isn't the easiest, or the prettiest. But we have a new lead on the Juniors investigation. I just need to
Adamın ne dediğini anlamaya çalışıyorum ama beynim yetmiyor.
know if mentally you're up for the challenge.
Mekan çok iyi değil mi yalnız? Kapandı. Aynen kapalı yazıyor. Onlar maske mi? Aa, hayır. Mangle? Bu oyun şimdi... Aa, umut ne zaman kaybolsa koşmaya başlarsın. Abi.
Bayağı. Şu an kalite fışkırıyor. Ne diyeyim? Bak bir de size şunu da söyleyeyim. Siz şu an benden düşük kalitede izliyorsunuz video yüzünden hani. Bir de öyle bir olay var şimdi. Videoyu kaydederken görüntü kalitesi de düşüyor. Ben orijinal videoları açıklamaya koyarım. Oradaki kaliteyi siz düşünün yani. İnanılmaz iyi şu an. Security Breach'ten iyi yani. Ciddi ciddi. Oyun kesin çok ağır olur da. Bedava olmasını umaraktan. Sinyal kayboldu diyor. Şeytanlar ölür. Ölmez olması gerekmiyor muydu onun? Bu gece Glamrock Chica şey miydi o? Bak yanında baloncu çocuk var. Şurada Freddy heykelleri falan var ve şurada ilginç bir şey var. Kafasını niyeyse baby kafasına benzettim. Bu saat niye gösterip duruyor? Bunun oyunda kesin bir olayı var ve Glamrock Chica'ya benziyor dediğim gibi. Bu sanırım balon boy ya da Puppet tarzı olan şeyin yüzü. Bu gerçek mutfak değil mi? Oyundan almadım ama. Çok yani. Bu oyundan mı? Çünkü çok gerçeksi duruyor. Bu Bonnie galiba. Ya da Spring Bonnie mi? Aa, bir şey yaklaşıyor diyor ve Freddy Bonnie oldu bir şeyler. Juniors.
We've been chasing this investigation nonstop, I know, but trust me, this is it. We need to go back.
Geri gitmek zorundasın diyor. Ona sakın dokunma dedi, bir dakika.
To go, I know, but
Burada iyi bir şey var. Chica avlandı yazıyor. Bak. Freddy hiçbir şey onu gösteremez tarzı bir şey diyor sanırım. Aa, ışıkla ilgili problemler olur diyor Bonnie'de. Chica'da ışık ve ses etkiliymiş. He, anladım, yavaşlatma olayı. Freddy hiçbir şey yavaşlatamıyor. Bonnie'yi ışıkla kandırabiliyoruz. Chica ışık ve sesten. Balon Baby mi? Ha, Balon Boy. Balon Baby ne ya? Creep'ten ayrılmamalısın diyor da Creep ne ki? Foxy. Aa, ondan hızlı hiçbir şey yapamazsın diyor galiba. Twitch tam olarak ne? Hızlı değil ama bir dakika bakmam lazım. Bakıp size ona göre yorum yapacağım çünkü. Ben de bilmiyorum. Twitch. Hemen bakalım.
Seyirme demekmiş lan. Ondan hızlı seyiremezsin de çok saçma oluyor. Mekan sahip ne? Bir dakika, çok saçma oldu. Ben bunları çeviremedim doğru düzgün. Animatroniklerden daha farklı bir şey gibi bir şey diyor. Kafanın içinde hiçbir şey olmuyor yazıyor. Garip abi, çok çok garip.
Trust me. This is it.
Kim avlandı yazısı var bir de. Chica avlandı diyor. Tamam şimdi. Bir dakika, ne? Hadi ama. Buradan çıkamayacağını biliyorsun. Bu işi daha fazla zorlaştırma. Birbirimize ihtiyacımız var. Ne alaka abi, şu an çok garip. Puppet? Hayır. Senin kafan çok uzun. Senin boynun çok uzun, hayır. Şu ipler ne? Yüzünü göster bana lütfen, yüzünü göster. Göz falan çıkacak değil mi orada, ne olacak? Ve bir dakika, bu kaç K'da şu an, tamam. Animatronik ne gelen? Oha. Siyah ne? Bir şey damlıyor. Gözyaşı değil mi o? Bu yaz diyor. Bir dakika, oyun bu yaz çıkıyorsa çok az kaldı. Hazirandayız lan zaten. Gerçi bir dakika. Oyunu yapanlar Amerikan galiba değil mi? Onların yazı bizim. Bunu hesaplamak biraz zor olabilir. Ben videonun sonuna koyarım editle. Posterler falan var. İlginç. İçeri girmelisin diyor. Beyin? O neydi abi? O nasıl bir şeydi o? Kilitlenmiş. Bu Chica mı? Chica'ydı galiba. Puppet o değil mi? Puppet önlerindeki. Bir şey diyeyim mi? O jumpscare o kadar iyiydi ki. Abi şu kalite kalite fışkırıyor ya. Çok iyi. Aa, mini game. Mini game'i koymasaydın şimdi. Korkunç korkunç gidiyorduk, saçma oldu. Zamanı geldi diyor. Neyin zamanı geldi? Mangle değil mi o yine? Bu hikayede Mangle ve Puppet'ın çok büyük bir önemi var, ben size söyleyeyim. Bir de şu bebeğin. En ana 3 karakter onlar kesin. Bir de Chica'nın da önemi. Lan herkesin önemi var. Bak size söylüyorum. Chica, Mangle, Puppet ve şu baloncu Veled'in çok büyük bir rolü var. Ama en büyük rol bana niyeyse Puppet ve Mangle'ınmış gibi geliyor.
Çünkü Puppet hep önemli anlarda gösteriyor. Ve Chica ile ilgili çok fazla gizli şey vardı. Mangle'da hep böyle sonlara doğru ilginç, sıkıntılı yerlerde çıkıyor. O yüzden bence o üçü önemli. Ve bitti abi. Yani böyleydi trailerlar. Orijinal videoları dediğim gibi açıklamaya koyacağım. O zaman hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.